من أجل الترميم، وكان هو مؤتمر دولي وفيه جميع.
Geçen ay siz de davetliydiniz. Kentlerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü söylediğiniz gibi bunu daha fazla yani
اللي هي بحاجة فعلا إلى تبني الخبرات، هي بالمسودات جاهزة إن شاء الله.
مخططات التنظيمية ضمن رؤية حلب الكبرى المعني به من خلال سنة ونص كبرنامج ليكون في عندنا آه
İlçemiz var ve bunun için bir ekip oluşturduk. Bu temel hizmetleri ve genel hizmetleri geliştirmek için bizim önceliklerimiz temizlik konusu, enkazdaki yüzde yüz on beş köy ve belediye var.
Abi biraz geniş alabilir miyiz? Affedersiniz.
Çalıştık, malzemelerini aldık. Şimdi montaj işine başlayacağız. Şimdi şöyle bir zorluk var. Yanında ihale yapamıyoruz. Oradaki
Buradaki Şahinbey'den gelen ekiple biz birlikte e, buradaki ihtiya- keşif yaptılar. E, ihtiyacı değerlendirdiler. E, İnşallah tam çok büyük e, yıkıma maruz kaldı ve şimdi yeniden e, inşa
حافظ عليه خلال أربعة عشر سنة.
İmparator rejim güçleri Emevi Camisi'nden yaklaşmışlar.
Bu ne?
Evet, Halep'le e, Şahinbey Gaziantep arasında bir tarihi bağ var. Kültürel bağlarımız var, kardeşliğimiz var. E, bundan bir buçuk ay önce Halep Valimiz Şahinbey Belediye'mizi ziyaret ettiler. Bizlerden destek istediler. Biz de heyetimizle beraber e, burayı ziyaret ettik ve burada yapabileceğimiz çalışmalar hakkında istişarelerde bulunduk. Özellikle teknik destek konusunda, e, fikir projeleri konusunda ve buradaki parkların ve temizlik konusunda bizlerden destek istediler. Biz de Şahinbey Belediyesi olarak burada şimdi bir parkın inşasına başladık. Şu anda hazırlıklarımızı yaptık. Çok yakın bir zamanda buranın hizmetine sunacağız. Ayrıca beş tane çöp kamyonu ve yedi yüz elli tane de çöp konteyneri buraya destek veriyoruz. Ayrıca Türk Dünyası Belediyeler Birliği olarak da oradaki belediye başkanlarımız yarın yapılacak toplantıda E, Halep'e yapılacak destekler konusunda bir istişare yapacağız ve e, yarın onu belirlemiş olacağız. E, Halep'in e, ve Suriye'nin yeniden e, ayağa kaldırılması konusunda zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü bir iradesi var, desteği var. E, Cumhurbaşkanlarımız arasında, e, hükümetlerimiz arasında görüşmeler devam ediyor. Her anlamda Halep'in ayağa kaldırılması noktasında biz de belediyeler olarak desteklerimizi devam ettireceğiz. Özellikle Halep Kalesi ile Gaziantep Kalesi birbirine çok benziyor şekil olarak ama Halep Kalesi çok daha büyük, çok daha e, ihtişamlı. E, burada çarşılar var, hemen karşıda kapalı çarşı. E, burada yine Osmanlı'nın yapmış olduğu birçok tarihi eserimiz var. E, gerek TİKA üzerinden gerekse diğer kurumlarımız üzerinden bu tarihi eserlerin de ayağa kaldırılması e, çok büyük bir önem arz ediyor. Bu konuda da çalışmalar ciddi bir şekilde devam ediyor. Ee, Biz de az önce bir yapacağımız parkı ziyaret ettik. Orada neler yapacağımızı zaten daha önce heyetimizi göndermiştik. Onlar da çalışmalarını yaptılar. Ee, Şu anda artık inşaat süresine başlıyoruz. İnşallah bir ay, iki ay gibi kısa bir süre içerisinde parkımızı Halepli kardeşlerimizin inşallah hizmetine sunmuş olacağız.
Biliyor musun Şahba'da? Tam üç tane kilisenin arasına.